Merhabalar. Bu videomuzda bazı bölgelere yoğun mesh uygulamayı ve Runner Balancing'i inceleyeceğiz. Runner Balancing, çoklu parçalarınızdaki yolluklarınızı ayarlayarak parçalarınızın aynı anda dolmasını sağlayan yolluk sistemi optimizasyonudur. Parçalarımızı görüyorsunuz. Enjeksiyon işleminden sonra alt ve üst olarak birleştirilecekler. Runner Balancing sayesinde iki parçanın birbirine karşılık geleceği noktalar aynı zamanda dolarak benzer özellik gösterecek. Parçalarımızın meshleme işlemine başlayalım. Shell mesh'imizi seçerek devam ediyoruz. Analiz çözüm süresini kısaltmak için üçgen boyutlarını biraz büyük girelim. Üçgen boyutunu büyük girmemiz nedeniyle bazı hassas bölgelerden istediğimiz sonuçları elde edemeyebiliriz. İstediğimiz sonuçları elde edebilmek için Local Refinement yani mesh yoğunluğu ayarlama seçeneğinden Assign Size yani belirli bir bölgede arttırma seçeneğini seçiyoruz. Açılan pencerede bizden geometri tipimizi seçmemizi ve ardından üçgen boyutunu seçerek geometrimizi belirlememizi istiyor. Geometri tipimizi yüzey olarak seçiyoruz. Üçgen boyutumuzu da sıfır nokta beş milim olarak girelim. Mouse'umuzu sol tıklayarak delikleri içine alacak şekilde bir kare oluşturalım. Parçamızı seçmiş olduğumuz yüzeyleri C T R L sol tık yaparak silelim. Son olarak Assign diyerek seçimlerimizi ekleyelim. Onaylayarak mesh ekranımıza dönelim ve mesh'imizi oluşturalım. Görmüş olduğunuz gibi seçmiş olduğumuz bölgede mesh yoğunluğu daha fazla durumda. İlerleyerek mesh atma işlemimizi tamamlayalım. Yolluk sistemimizi düzenleme işlemine başlayalım. İki boyutlu çizim önceden yapıldığı için sadece çizimleri sistemimizi tanıtacağız. Sprue'umuzu seçelim ve D bir altı milim, D iki dört milim, son olarak element sayımızı da yedi olarak girelim. Runner'larımızı seçerek D bir ve D ikimizi beşer milim olarak ayarlayalım. Element sayımız da üç olsun. Son olarak gate'lerimizi seçelim ve D bir beş, D iki iki, element sayımız iki olsun. Yönlerimizi ayarlayarak işlemimizi tamamlayalım. Yolluk oluşturma işlemimiz tamamlandı. Şimdi dolum ayarlarımızı yapalım. Dolum süremiz iki nokta beş saniye olsun. Enjeksiyon basıncı limitimizi de yüz elli megapascal olarak girelim. Ayarlamalarımız bittikten sonra enjeksiyon noktamızı sprue'umuzun tepe noktasına yerleştirelim. Analiz işlemi için gerekli ayarlamaları tamamladık. Şimdi analizimizi başlatalım.
Analizimiz tamamlandı. Şimdi dolum sonuçlarından dolum süresini inceleyelim ve animasyonu başlatalım. Gördüğünüz gibi parçalarımızın dolum zamanları birbirlerinden farklı. Şimdi Boundary Condition yani sınır şartlarından Runner Balancing yani yolluk sistemi dengeleme içerisine girelim. Runner Balancing sayesinde yollukların çapları tekrar hesaplanacak ve iki parçanın aynı anda dolması için gerekli güncellemeyi otomatik olarak yapacak. Yolluk sistemimizin hangi şartlar altında olmasını istediğimiz maksimum ve minimum ölçülendirmeleri girelim. Maksimum iterasyon on olsun. Maksimum çap on, minimum ise iki. Maksimum giriş çapı iki, minimum giriş çapı ise sıfır nokta sekiz olsun. Yolluk sistemi optimizasyonunu calculate yani hesapla diyerek çalıştıralım. Karşımıza çıkan ekrana evet diyelim. Görmüş olduğunuz gibi ekranın sol alt kısmında Runner Balancing işlemi başladı. Bu işlem vermiş olduğumuz aralıklar arasındaki bütün koşulları inceleyerek en doğru sistemi ortaya çıkaracağı için biraz vakit alacaktır. Optimizasyonumuz tamamlandı. Gördüğünüz gibi Runner Balancing analizinin tamamlandığını gösteren mesaj ekranı karşımızda. Bu ekran bize Runner Balancing öncesi ve sonrasındaki dolum süresiyle basınç farklarını gösteriyor. Şimdi karşımıza çıkan mesaj ekranını onaylayalım. Görüntü ayarımızı yaptıktan sonra Runner Balancing'i onaylayalım ve analizimizi başlatarak sonuçlarımızı inceleyelim. Dolum analizimiz tamamlandı. Şimdi ilk olarak dolum süremizi inceleyeceğiz. Animasyonumuzu başlatalım. Gördüğünüz üzere iki parçamızın da dolum süreleri aynı. Şimdi dolum sonu basınç dağılımına bakalım. İki parçanın da basınç dağılımlarının birbirleriyle çok büyük benzerlik gösterdiğini görüyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.